Popa popa popi popa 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 popi popa popa popi popa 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 popi. Asyacık, ne haber, ne yapıyorsun?
İyi.
İyi misin benim güzel bebeğim benim?
Ailenin atına bin.
Arya'nın atına bindin. Aferin benim bebeğime. Yeni odan hayırlı olsun. Çok güzel bir odan var bebeğim. Mutlu musun? Hadi gel bakalım, yakından bakalım oyuncaklarına.
Mutluyum.
Bize bir tanıt bakalım. Neyin var, neyin yok.
Tamam.
Nasıl zaman geçiriyorsun burada? Gel bakalım, buradan başlayalım. Ne dersin? Allah'ım. Allah'ım, Bobby köpek de burada. Bobby'ciğim, ne yapıyorsun bebeğim? Hı? İyi misin koçum? Sana bak. Bonibon getirdim. Al bakalım. Uyandığında yersin. Koçum benim. Aferin. Evet Asya. Şimdi bana burada nasıl zaman geçiriyorsun? Neler yapıyorsun? Oyunları oynuyor musun? Hadi bakalım. Söz sende.
Tamam. Bu benim arkadaşım.
Adı ne onun?
Mete.
Mete mi o?
Hı hı.
Allah'ım, Mete'nin tipine bak ya. Mete'nin tipini çok beğendim. Evet, sonra neler yapıyorsun? Bak arkanda kutup ayısı var. Allah'ım, Olaf da var burada. Olafçığım, ne yapıyorsun güzelim? Bak bana bakıyor. Beni bir sevdi, beğendi beni. Aferin.
Bu da kutup ayısı.
Görüşürüz. Kutup ayım mı? Allah'ım, bunu kim aldı sana?
Annem.
Annem aldı. Aa, yavrusu da var burada.
<laughs>
Baksana. Çok güzelmiş ya. Bunda akşamları uyuyor musun sarılıp?
Evet.
Aferin benim kızım. Bu çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Ha bak, şunun yanında bir sincap var. Sincap gördüm bak. Bak bunlar arkadaş mı olmuşlar? Baksana tipe.
Evet.
Ah, kuzu da var, sincap da var.
Kuzu.
Hepsi var. O senin ilk oyuncaklarından bir tanesi. Bunu biliyorsun değil mi güzelim?
Evet. Bebeklik oyuncağım bu benim.
Evet. Bebekken sen onunla çok oynuyordun.
Hı hı.
Ya sincap var burada. Bunu kim aldı sana? Bu ne kadar büyükmüş ya. Kocaman dev gibi bu.
Bunu da annem aldı.
Kuyruğuna bak, pompon kuyruklu. Al bakalım. Onu da mı annen aldı sana? Her şeyi sana anne almış ya. Hiç baba bir şey almadı mı sana bebeğim? Ha?
Bir tane de şey aldın sen bana. Motorlu kız.
Evet, ona sıra gelecek, ona bakarız, tamam mı güzelim? İstersen onu yerine koyalım, devam edelim.
Whippy.
Daha çok gezecek oyuncaklarımız var. Evet, öyle bırak, çok önemli değil bebeğim. Gel bakalım. Aa, bunlar ne Asya? Şunlar ne güzelim? Bunlar. Şu sarıyı da sen alsana bir. Popit mi bu?
Evet, Popit.
Nasıl oynanıyor bu güzelim?
İşte böyle.
He, böyle patlatıyor musun?
Hı hı.
Çok güzelmiş bu ya. Ben bunu çok beğendim. Arya ile birlikte oynuyor musunuz beraber? Tamam, bunu da koyalım yerine. Evet, şimdi burada bir market arabası var. Kimin bu market arabası?
Hayır.
Arya'nın mı? İçinde neler var?
Düt düt.
Bir bakalım içine.
Pinokyo.
Allah'ım, Pinokyo'nun kafası var. Vücudu yok. Bu hale kim getirdi? Tabii ki de Terminator, Alien, Predator olan Arya Stark.
Hayır.
Aferin benim kızıma. Performans çok iyiymiş. Bak bütün oyuncaklarını kırmış. Evet, burada neler var? Bunlara bakalım.
Burada benim en küçük köpeğim var.
Allah'ım, adı ne onun?
Bobby.
Bu da mı Bobby? Allah'ım Bobby'nin tipe bak. Küçük Bobby bu ha. Allah'ım Bobby'cim öpeyim seni dur. Seni çok sevdim Bobby'cim. Aa, ördek de var orada. Arya'nın ördeği mi? Vak vak mı diyor yine?
Bak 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 bak.
Evet. Aa, arkada şato var bir tane.
Evet.
Kimin şatosu?
Deniz kızının fısıltısı.
Bunun içinde deniz kızları mı var?
Evet.
Aa, burada uyuyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Uyuyorlar.
Yukarısı ne? Yemek masası mı? Orada şeyler de var. Asya, balıklar.
Yemekler.
Balıklar ne yapıyor orada?
Uyuyor.
He, onların yiyeceği mi o?
Hı hı.
Tamam. Aa, arkanda bir dünya oyuncak var Asya. Bunlar ne böyle? Çok güzel. Kocayı var, Maşa var, Elsa'lar var, Anna var.
Şuna şey var. Bu da yok güzel.
Bunlar mı?
Evet.
Aa, bunu sana amca almıştı bak bu bebeği. Hatırlıyor musun sen?
Evet. Mutlu amca.
Sen çok istemiştin bunu. Bu çok güzel ama ya. Bunda oynamıyor musun hiç?
Oynuyorum. La la la. Merhaba arkadaşlar.
Aa bak Sütaş şeyler var orada. Sevimli inekler. Bunlar iki tane. Bunu annen sana internetten almıştı biliyor musun? Çok aradı. Çok bulamadık biz bunu. En sonunda buldu. Sana aldı. Çok sevimli değil mi?
Birisi ayrı, birisi benim.
He, ayrı ayrı. Biri senin biri onun mu? Çok güzelmiş ya.
Çalıyor. Bu çalıyor.
Gerçekten onu çok beğendim. Allah'ım burada bir <clears throat> kırmızı dev bebek var. Bu bebekten ben biraz ürktüm bebeğim.
<laughs>
Adı ne bu bebeğin? Şu bebeğin.
Eee şeydi. Eee Çeki.
Chucky bebek mi o? Adına Chucky mi koydunuz?
Evet.
Allah'ım tipe bak. Chucky'cim. Sana pek alışamadım bebeğim. Kendine çok iyi bak. Orada kal. Benim yanıma yaklaşma. Senden korkuyorum. Sevgilerimle hoşça kal diyorum Chucky'cim. Evet Asya, biz devam edelim. Evet, başka neler var? Koca ayı var, Maşa var burada. Maşa'nın tipine bakalım bir ya. Koca ayıyla bak sarılmışlar. Fıs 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 konuşuyorlar.
Evet.
Aha, öptün mü? Çok güzel.
La la la.
E, burada neler var? Yatağında. Burayı da bir göster bakalım bize. Gel bakalım.
Kaplumbağa.
Burada neler var?
Burada benim kaplumbağam var.
Kaplumbağa çok güzelmiş. Kim aldı sana kaplumbağanı bebeğim?
Tabii ki de benim bir tane teyzem aldı.
Teyzem mi aldı?
Evet.
Aferin benim güzelime. Teyzeni görsen hatırlar mısın koçum?
Evet. Tada.
Allah'ım, Allah'ım o ne? Karayım mı?
Kıyayı.
Karayının tipe bak. Karayıcık ne haber? Benimle konuşmuyor bu. Morali mi bozuk bunun yoksa?
Evet. Sadece ben de konuşuyor.
Sadece seninle mi konuşuyor?
Evet.
Ha? Benimle niye konuşmuyor Asya?
Çünkü Seni daha yeni gördü.
O yüzden mi? Ah karayıcım, seni bir öpeyim mi? Seni bir şöyle gıdıklayayım mı ha? Gıdı gıdı yapayım mı koçum? Ben bunu bir öpeceğim ya. Öpebilir miyim Asya?
Evet.
Allah'ım bana gülüyor. Bana alıştı. Artık bu benimle gezer tozar. Bunu alabilir miyim?
Evet.
Aferin benim merhametli kızım. Al bu senin. Evet, başka nelerim var? Aa, şurada bir tane maviş fil var.
Evet.
O ne kadar güzel. Tipe bak, ne kadar sevimli ya.
Aynı benim kıyafetim gibi.
<laughs> Evet, yakıştı. Gerçekten. Bunu sana kim getirdi?
Bunu da
Pupuf amca getirdi sanırım.
evet.
Değil mi? Pupuf amcanın kız arkadaşı kendi elleriyle yapmış bunu, biliyor musun? Ben çok şaşırdım ama gerçekten çok sevimli ya. Tipe baksana.
Çok sevimli.
Al bakalım. Çok beğendim gerçekten.
Hmm.
Aa, Bobby burada. Bobby'ye yaklaşmayın. Yoksa Arya Stark bize çok kızar. Bobby'sini çok seviyor değil mi? Bunlar ne Asya? Maymun, eşek. Böyle sohbet muhabbet mi ediyorlar bunlar?
Maymun eşek. Maymun eşek.
<laughs> Aa, yukarıda arımaya var. Bak bak ördek var. Şu şeyi bana verebilir misin, tavşanı? Pembe tavşanı. Hı hı. Bu ne kadar güzel böyle ya.
<laughs>
Böyle yumuşacık, böyle insanın böyle bir dokunası geliyor bunu. Öpesi, gıdıklayası geliyor ya. Tipe bak, bunu kim aldı?
Bunu da şey aldı annem.
Annem mi aldı? Annen sana her şeyi almış ya bebeğim.
Babası var.
Evet, poposu da var. Asya, hatırlıyor musun? Bak dün sana market alışverişinde bunu çok istemiştin. Bize yemek yapacaktın, doğru mu?
Doğru.
Allah'ım, o zaman akşam anne işten geldiğinde bize yemekler yap, tamam mı? Neler yapacaksın? Burada pizza var, tavuk var, sosis var, mısır var. Bize yapacak mısın akşam?
Evet.
Söz mü?
Söz.
Tamam. Senin ellerinle çok güzel yemek yapacağına inanıyorum. Tamam mı? Şimdi bunu böyle bırakalım. Biz odamızı gezmeye devam edelim. Ah! İnanamıyorum, aşağıda bir şey var. Bir tane karayı var orada. Baksana. Bak orada. Bir onu getirsene bir. Allah'ım, korkuyorum Asya, yapma. Lütfen beni ısırır mı? Ha? Korkuyorum. Getirsene bir onu. Yakından bakalım. Allah'ım. Allah'ım. Sen ne kadar böyle şirin misin, çirkin misin? Tipe bak bunun. Bu Noel ayısı mı bu?
<laughs> Bu
Baksana. Kafasına şapkasını geçirmiş. He?
koca ayı.
Koca ayı mı?
Evet.
Evet, doğru. Aşağıda ahtapotum var.
Aa, penguen var bir tane orada. Ona bakalım mı, ne yapalım? O niye böyle arkada kalmış? Ha bebeğim? Aa, bunu ben sana almıştım biliyor musun? Sen daha dünyada bile yoktun. Bu National Geographic'in bu lisanslı ürünü biliyor musun? Bak burada yazıyor. Bu çok güzel, çok böyle kaliteli bir oyuncak biliyor musun?
Oy, bunu çok seviyorum.
Aferin benim kızıma. Aa, Heidi var burada, zürafa var. Bunlara da bakalım. Ne dersin? Onu alalım oradan. Bunu alalım. Evet. Bunlar ne Asya?
Bu benim zürafam.
Evet. Heidi de var.
Hadi.
Heidi kuzum, iyi misin sen? Ha, sen ağlıyor mu? Ha? Bebeğim benim. Heidi'mi üzmeyin. Heidi'mi çok seviyorum. Peki Asya bunu kim aldı?
Bunu.
Evet.
Anne.
Bir döndürsene bakalım, o ses çıkartıyor mu? Melodisi var mı onun? Vay, bu çok güzelmiş Asya. Müzik kutusu mu bu?
Evet.
Ben çok beğendim. Uykum geldi. Uyuyabilir miyim?
Evet.
<laughs> Gerçekten çok güzel. O zaman devam edelim. Senin bir de burada bir evin varmış, malikanen. Wow. Ben bu evde yaşamak istiyorum. Ne dersin?
Evet.
Olur mu?
Evet.
Hadi gel yakından bakalım şuna. Burada bebek Olaf var.
Evet.
Unicorn bebekler var. Bak aşağıda prensesler var. An- anne var orada.
Anne.
Değil mi? Uyuyorlar. Yukarıda ne var?
Çocukları.
Çocuklar mı? Bu mutfak mı? Burada yemek mi yapıyorsunuz?
Evet.
Sen mi yapıyorsun genelde yemekleri bebeğim? Ne yapıyorsun onlara yemek?
Yumurta.
Evet, başka?
Köfte.
Köfte de yapabiliyor musun?
Evet.
O zaman akşam bana köfte yapar mısın bebeğim akşam yemeğinde? Canım çok istiyor.
Evet yapayım.
Tamam. E, başka buzdolabı da var burada.
Tuzlu.
Onlara böyle su içiriyor musun? Böyle meyve suyu falan, portakal suyu falan sıkıyor musun bebeklerine?
Evet.
Aferin güzelim. En üst katta ne var? Burası ne? Burada yatak odası mı burası? Burada aa uyuyorlar bebekler. Burada ne, ne yapıyorlar?
Hı?
Biz o zaman bunları pek rahatsız etmeyelim. Tamam mı güzelim benim?
Tamam.
Evet Asyacık, odanı gezdik. Gerçekten bu odanda senin oynaman, zaman geçirmen ve bu odada mutlu olmanı ben de çok sevindim. Şimdi benim de sana küçük bir hediyem var. Getireyim mi? Vereyim mi şimdi? Ne dersin bebeğim?
Getir. Çok heyecanlıyım.
Tamam, getiriyorum. Ben de sana pamuk şeker aldım. Bunu yedikçe beni hatırla. Tatlı ye, tatlı tatlı oyna. Tamam mı benim güzelim? Seni çok seviyorum. Kendine çok iyi bak. Buradan söylemek istediğin son sözün ne bebeğim?
Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın.
Senin peltek dilini yerim ben güzelim. Kelimeleri tam yuvarlayamıyorsun ama performansını beğendim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özellikle kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz çok ama çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.